Merhabalar, Süreyya Kocadağ ile Dikkatli Saatlere hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir bölüm, yeni bir gündemle karşınızda olacağız.
Merhaba Süreyya Hanım.
Merhabalar.
Bu hafta hangi konuyu konuşacağız?
Çağımızın hastalığını, dikkat, dikkat üzerine bu hafta konuşmak istiyoruz. Çünkü geçen hafta dikkatte kalmıştık biliyorsunuz. Girelim efendim nasıl?
Ee, siz ofisinizde dikkat eksikliğiyle ilgili tanı koyabiliyor musunuz?
Evet, yapacağımız testlerle beraber tanı koyabiliyoruz. Ancak e, tanı koymamak için özen gösteriyorum. Çünkü e, bu konuyla ilgili psikiyatristlerimiz çok daha e, güzel tanıları koyuyor, daha net, net cevaplar verebiliyor. Ben e, öncelikle bana gelen veya e, gelecek olan veliye şunu söylüyorum. Bir psikiyatriste gittiniz mi? Bir tanı aldınız mı? E, bazı veliler evet e, biz tanı aldık, e, destek istiyoruz diyorlar. E, bazı veliler de sizin yapacağınız testlerle biz e, ne olacağınızı anlarız diyorlar. Evet, bizim yapacağımız testler daha böyle hani yüzeysel MOXO dikkat testi gibi, Zihin performans testi gibi, D iki dikkat testi gibi testlerle biz de çocuktaki zaman yönetimini, dikkat eksikliğini, işte e, tabii MOXO da var, ben de MOXO uyguluyorum ama e, daha çok bir psikiyatristin gözlemlemesi benim işime geliyor diyeyim.
Peki e, dikkat eksikliği deyince çok kafa karşı, karıştıran konular var.
Hı hı.
Mesela e, ilaçlı tedavi mi, ilaçsız tedavi mi?
Şimdi e, aslında ben ilaçsız tedavi üzerine çalışıyorum. Aslında tedavi değil, destek bizimki. Çünkü tedavi dediğimiz zaman muhakkak ki bir hekim kontrolünde olmalı. Bizler daha çok destek sağlıyoruz ilaçsız dikkat eksikliği ve bilişsel beceriler üzerine çalışıyoruz. Bazı çocuklarda kesinlikle ilaç kullanılması gerekiyor. Çünkü artık orada beyin içinde oluşan, ben biraz daha halk diliyle konuşmak istiyorum. Beyin içinde oluşan ara ara kimyasal sorunlarla ilgili sorunlar oluştuğu için ilaç illaki gerekli oluyor ama bazen de veli hiçbir yerde tanı alsın istemiyor. Yani evet benim çocuğum okuma hataları yapıyor, işte çabuk da dikkati dağılıyor gibi e, sorunlarla bana gelebiliyor. Bu gibi durumlarda tabii ki e, herhangi bir yerde hani e, Sağlık Bakanlığı'nın herhangi bir yerine kayıt olmadığı için küçük desteklerle çocuğun e, bu dikkatini toplama alışkanlığını, doğru okuma alışkanlığını, bilişsel becerilerini, algılama hızını, bu tür çalışmaları yaparaktan çocuğumuza yol alabiliyoruz. Tabii benimki her zaman derim, bir eğer bu işin gerçekten ilaçsız olarak çözülebiliyorsa vücuda bir kimyasal almanın gereği olduğunu düşünmüyorum.
E, çalışmanızı yaparken kimlerden yardım alıyorsunuz? Kimlerle işbirliği içinde çalışıyorsunuz?
E, şimdi şöyle bir durum var. Zaten bizim yaptığımız işler e, genel olarak bütünsel bir iş ve çok farklı eğitimlerden geçiyoruz ve bu eğitimlerden aldığımız e, işte uygulayabilirliklerimizle beraber çok fazla kimseden destek almadan, ki zaten çocuk tanıyla beraber geldiği için daha sonra işte bizim yaptığımız çalışmalardan sonra işte bizler de test yapıyoruz. E, bunu daha sonra işte veli eğer isterse tekrar çocuğun psikiyatristine gidip orada e, testlerini yaptırtıp doğru sonuçları alabiliyor. Tabii biz e, kimlerle çalışıyoruz? Önemli olan tabii bu. Şimdi benim çalışma alanım beş yaş üstü veya okuma yazma bilen her bireyle çalışabilirim. Çünkü e, çağımızın hastalığı dedik. Bu bizim biz yaşlardaki insanlarda da var, yetişkinlerde de var. Veya işte üniversite sınavına girecek öğrencilerde de var. Daha doğrusu en çok e, karşılaştığımız olay ilkokul bir ve dört arası dikkat eksikliği, dikkat dağınıklığı. Çünkü bir noktadan sonra büyümeyle beraber çocuk kendini de yönetip e, dikkatini toparlayabilmek daha kolay olabilir. Ama bu tabii yedinci sınıf, sekizinci sınıf, dokuz, onlarda bizim de işimiz zorlaşıyor, işin gerçeği.
E, dikkat eksikliği çok önemli bir konu. Peki bunun sabit bir nedeni mi var yoksa birçok bütünsel nedenle birlikte mi dikkat eksikliği ortaya çıkıyor?
Tek bir sebebi olamaz ki dikkat eksikliğinin. Bütünsel bir sebep. Çünkü e, bizim çalışmalarımız da zaten bütünsel. Şöyle bir bütünsellik var. Evet, çocuğun dış uyarana karşı sorunu olabilir. E, çocuğun okuma hatalarıyla ilgili sorunu olabilir. Çocuğun odaklanmayla ilgili sorunu olabilir. Veya çocuğun algılama hızıyla ilgili sorunu olabilir. Bu tabii bireylerde de var. Ya işte e, ders çalışıyorum diyor çocuk. Öbür taraftan da işte televizyon sesi geliyor diyor. Ben diyor buna rahatsız oluyorum. Bu da bir aslında dikkat dağınıklığına bir sebep. Veya e, çocuk, her zaman bunu söylerim, bedeniyle beynini aynı yerde toplayamadığı için hatalar yapıyor olabilir. Tabii burada yine odaklanma olayı veya e, çocuk o gün e, burada tabii oturup e, bazen telkin işe yarıyor. Burada çocuğun işte anneyle tartışmıştır veya babayla tartışmıştır. Onu düşünüyor olabilir veya bir arkadaşıyla ilgili sorun yaşıyor olabilir. Çocuk ders anında, sınav anında soru çözerken bu olayı düşünüyor. Ya da anlık dalmalar dediğimiz olay. Tabii burada dalmada özellikle oturuş çok önemli. Çünkü çocuğun hazır bulunuşluğu, almaya hazırlığı çok önemli ki ben her zaman bunu daha önce de belirttim. Bana gelen çocuklarda yaptığım olay şudur, oturmayı düzeltmek. Çünkü eğer siz kambur oturuyorsanız, işte eliniz yanağınızdaysa ya da işte el yastık görevi görüyorsa beyin kendini kapatıyor, daha sonra uyku hali geliyor ve dalmalar devam ediyor gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Dikkat eksikliği ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi daha önce de söylediğim gibi ben birçok programın uygulayıcısıyım. Bazı meslektaşlarımda gördüğüm ya da bana gelen veliler işte bize diyorlar ki işte Süreyya Hanım X uygulamayı yaptığımızda sonuç alırız ya da işte şu uygulamayı yaparsak sonuç alırız. Benim her zaman söylediğim şudur. Dikkat bütünsel bir olay. Tek başına işte X bir programla ben çocuğunuzun dikkat eksikliğini gideremem. Çünkü orada çocuğun zaman yönetimi, algılama hızı, bilişsel becerileri, hafıza tutması, hafızada tutması, mantık muhakemesi, dikkati, odaklanması, konsantrasyonu, işlem algılama hızı, tersten düşün, düzden düşün. Hani bu tamamen bütünsel bir olay ki o yüzden ben çalışmalarımda çeşitli çalışmalar yaparım. Mesela şunu belirtmek isterim. Get Up. Get Up dediğimde evet tamamen bilişsel beceriler, dikkat üzerine, mantık muhakeme, hafıza ve e, odaklanmayla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ama öbür taraftan e, Get Up okumayla ilgili herhangi bir şey vermiyor. Yani okuma güçlendirme, çocuğun e, doğru okumasıyla ilgili herhangi bir şey yapmadığı için bu sefer farklı çalışmalar yapmak durumundayız. Veya e, işte attentional uygulayıcılığımız var. Attentional uygulayıcılığımızda bu yedi yaş üstü çocuklarda daha çok bölünmüş dikkat üzerine çalışabiliyoruz. Çocuğun eğer o konuyla ilgili sıkıntısı varsa oraya yönleniyoruz. Ama dediğim gibi benim seanslar doksan dakika sürüyor biliyorsunuz. Bu doksan dakikada çocuğa işte eğer ihtiyacı olan nokta ne ise onu vermeye çalışıyorum ki Get Up uygulamaları olmazsa olmazım. Bunun yanında işte kendi okuma çalışmalarım ve e, algılama hız çalışmalarıyla beraber e, zaten e, seans doksan dakika ne zaman nasıl geçiyor biz de bilmiyoruz.
Siz dikkat eksikliği ile ilgili bilimsel çalışmalar da yaptınız. İki tane kitap çıkardınız. Bize kitaplarınızdan bahseder misiniz?
Evet. Kitaplarım e, biri dokuz yaş üstü, biri yedi dokuz yaş arası. E, yedi dokuz yaş arası için ikinci kitabımız da yolda, onu da belirtmek istiyorum. Üç kitap e, serisi haline getireceğiz. E, yedi dokuz yaş dikkat egzersizlerimiz daha çok, evet bunu birçok yerde mecrada gör, görülüyor zaten kitap. üç harfli, dört harfli ve beş harfli kelimelerden oluşuyor. Tamamen okuma odaklı, çok fazla şekil olmayan ama çocuklara ve velilere tavsiyem yaprak yaprak çalıştırılması gerektiği. İçerik kelimeler çünkü çocuk doğru okumadığı zaman bütün okul hayatında başarısızlık ilerliyor. O yüzden öncelikle yedi dokuz yaş arasındaki işte küçük kelimelerdeki dikkat çalışmaları, sonrasında işte dokuz yaş üzerinde, dokuz yaş üzerindeki e, dikkat egzersizleri kitabımız da tamamen kelime odaklı olmakla beraber E, orada da düşünsel beceriler, işte e, atasözleri ve deyimler çok fazla. Çünkü atasözleri ve deyimlerde aynı zamanda somut soyut kavramlar oturabilecek e, durumda ve e, bolca kelime göreceği için çocuk farkına varmadan aynı zamanda kitap okumuş da olacak ki orada e, cümleyi yeniden yorumlamak da var. Çünkü kendini ifade etme, işte e, gerekiyorsa nokta virgül çalışma, hatalı yazılan kelimeleri bulmak gibi e, çalışmalar mevcut kitaplarımızın içerisinde.
Peki velilerimiz bu kitapları nereden bulabilirler?
E, velilerimiz bu kitapları e, internet kanalıyla e, satış platformlarında bulabilirler. Bu hani çok bildiğimiz e, isim verebiliyor muyuz satış platformları ile ilgili? E, Trendyol Hepsiburada ve N on bir'de satışta. Herhangi bir şekilde yayın eviyle vesaireyle anlaşmadık satış prensibi gereği. E, bu şekilde elinize teslim oluyor kargoyla.
Ee, teşekkür ederiz Süreyya Hanım. Haftaya hangi konuyla ilgili konuşacağız?
E, rica ederim. Haftaya hangi konuyla konuşalım? Sizin var mı öneriniz? Sizin de bir çocuğunuz var. Sizin e, çocuğunuzdaki sıkıntılardan bir tanesini konuşabiliriz.
Ee, sınav süreci başladı. Sınav süreciyle ilgili konuşabiliriz.
Evet, konuşalım. Sınav sürecimiz olsun önümüzdeki hafta gündemimiz. Evet, sekizinci sınıftı çocuğumuz değil mi? Tamamdır o zaman. Sınav süreci önemli bir süreç. Onun hakkında güzel çalışmalar yapalım önümüzdeki haftaya.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben teşekkür ediyorum.